Dur ya. Ben niye çıkıyorum ki evden? Tekin geldi eve, ondan sonra Aslı bir şeyler uydurup beni yolladı. Oğlum be. Şu Tekin'e karşı yine kaybettin ha.
Baba, baba işte orada.
Kalk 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 kalk. Kalk.
Yürü. Ne oluyor be?
Yürü.
Bıraksanıza beni ya. Ayıp değil mi? Bırakın beni. Bırak.
Utanmadan bir de ayıp değil mi? Utanmadan bir de kaçıyorsun ha?
Ne kaçması kardeşim? Ben jogging yapıyordum yolda.
Ne diyorsun? Bırak hadi. Atın şunu içeri. Yürü.
Hadi lan.
Şuraya.
Ne haber?
Görmüyor musun? Haberler bitti, yorum başladı ana.
Ya saatlerdir orayı burayı tamir ediyorsun Aslı. Yeter artık.
Ne yapayım canım? Her şey bozuluyorsa bu benim suçum mu?
Ya anlamıyorum yani her şeyin bir anda bozulacağı mı tuttu?
Evet. Ne yapabilirim? Mesela televizyon da bozuk. Ben biliyorum.
Aslı sen deli misin? Saatlerdir evdeki her şeyi söküp topluyorsun.
Üf, hadi gel yardım et, düşüreceğim şimdi.
Ne yardım ya? Tamam tamam.
Tut.
Ay. Hı?
Yavaş, yavaş. Çok ağır, çok ağır.
Bu çok ağır be.
Ah! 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 Çok ağır. Ben her şeyi tamir ederim.
Aa, yavaş koy.
Elim çok yatkındır. Evet. Hoppa.
İyi de sevgilim, her birini yapan bir adam var. Bu yani bu senin işin değil ki. Bırak da çağıralım yapsınlar.
Ama bu benim hoşuma gidiyor.
Ama benim gitmiyor. Yani sıkıntıdan patlamak üzereyim. Ya düşünsene Tekin Bey. Ne kadar şanslısınız. Muhteşem güzel bir karınız var. Acaba ne iş yapıyor? Tamirci.
Hı.
Hadi bebeğim. Bırak da biraz benimle ilgilen. Hadi.
Senin de bozuk bir yerin varsa onu da tamir edebilirim.
Hayır yok.
Hmm.
Bebeğim hadi bak. Giyin de şöyle güzel bir yere gidelim. Ne olacak, bırak şunu.
Ben bu televizyonu tamir etmeden dünyada gitmem.
Lütfen. Televizyonun bir şeyi yok ki. Ben izledim. Gayet iyi çalışıyor.
Sen öyle san.
Ah. Bak ne diyeceğim. Sen haklısın. Sen istersen git. Ben daha epey uğraşırım bunlarla. Sıkıldığını bildiğim için de huzursuz oluyorum. Tam konsantre olamıyorum ve o zaman da aletleri tam performansla tamir edemiyorum. Yarın seni ararım, tamam mı? Hadi.
Ya iyi de ben şimdi bu saatte nereye gideceğim?
Topkapı Sarayı'na git. Tabii ülkemizin kültürünü bir ziyaret et. Belki bekçi senin hayranındır, sana açar, gezdirir değil mi? Hadi yürü. Topkapı Sarayı özel.
Gecenin bu saatinde.
Evet evet evet.
Aslı, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Yani bunları bu akşam yapman şart mı?
Kafama koydum bir kere, yapmam lazım. Ben kafama koyduğum şey yaparım. Hadi yürü. Hadi yürü yürü yürü.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Son kararım. Hadi yürü. Son kararım mı? Hıy. Ben sıkıldım bunları açmaktan, o sıkılmadı ya. Bozmadık alet bırakmadım evde. Hii. Ay, bunun taksidi daha bitmedi ki. Yeni bir sürü C D'm var. Bu buraya olmadı ki.
Gördün mü lan şu camdan çıkan adamı?
Atlayacak galiba.
Hırsız mı ki?
Ev halkından olacak değil ya.
Camı da açık bırakmış. Bir baksak mı, ne diyorsun?
Pencereye nasıl çıkacağız?
Önce sen beni çıkartırsın, sonra da ben seni çekerim.
Hadi.
Hadi. Hop. Gel gel gel. Bir, iki. Yürü, yürü, yürü. Hadi. Bana bak. Ben onunla ilgileneceğim. Tamam. Oh. Hay Allah ya. Ben niye yine Aslı'nın evinin oraya gidiyorum? Orada yakalandın oğlum. Niye oraya koşuyorsun be? Ay. Ay. Yani. Ah, ah be abi. Allah kahretsin ya. Uğursuz suratlı herif. Ya sen niye benim her yerde karşıma çıkıyorsun? Uğursuz. Tüh be. Hay Allah'ım ya. Allah Allah.
Allah Allah ya. Karate salonuna da gidemeyeceğim ha. Ne olacak şimdi ya? Ne yapacağız be? Bitmişsin sen be oğlum. Bitmişsin be. Öf.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarıl.